Herkese merhaba. Ne almış olduğumuz aksiyon kamerası. Biraz sonra kutu açılışını yapacağız. Hep beraber öğreneceğiz. Biz de daha açmadık. Görüşmek üzere. Su geçirmez kabıyla beraber bu şekilde kafa bandı, şarj kablosu, temizlik bezi, 2 adet ekstradan bantımız mevcut. Bu da sanırım lens için bir kapatma. Kutu bu şekilde. Şarj kablosu yeni nesil Type-C. Kamera Sjcam krypton. Görüntü gayet güzel. Arkadaşlar bu arada videoları beğenip destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu fiyata alabileceğimiz en güzel kameralardan biri. Sizce de gayet güzel değil mi? Kamerayı tanıtma sayesinde küçük bir İzmit turu da yapmış oluruz bu arada. Bugün Sjcam krypton modeline bakacağız. Bize ne gibi avantajlar sunacak?
Şu anda telefonla kameraya bağlanacağız. Uygulamamızı indirdik. Wi-Fi ayarlarımızı daha önceden ayarlamıştık. Wi-Fi ve şifre ayarlarımızı. Bu görmüş olduğunuz ekrandaki gibi kameradan telefona bir bağlantı sağlanıyor. Uygulamanın arayüzü de gayet basit. Kameranın üst kısmından uzun bastığımız zaman Wi-Fi'yi aktif hale getiriyoruz. Şu an telefondaki Wi-Fi'yi de aktif hale getirerek birbirine eşleştiriyoruz. Şu anda telefonumuz ile kamera bağlandı. Görmüş olduğunuz gibi kameranın görüntüsü bu şekilde. Buradan çekim ayarlarını, çekim modlarını değiştirebiliyoruz. Aralıklı kayıt, yavaş kayıt. Bunda hızlı kayıt özelliği de var. Video kamera ve araç modu. Araç modundaki avantaj şu. Araca bağladıktan sonra, aracın çakmaklığına bağladıktan sonra kamerayı aracımızı açtığımız andan itibaren kamera aktif hale geliyor, çalışmaya başlıyor. Aracımızı kapatmamızla beraber kamera da kaydı durduruyor. Araç modunu açtıktan sonra böyle bir avantajımız var. Çekim kaliteleri hakkında istediğimiz formatı seçebiliriz. 4K, 2.7K, 1080p. Burada saniye başına düşen kare sayısı ile alakalı seçenekleriniz var. Tabii 4K ile 1080p arasında dakika avantajınız olacaktır. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Buradan istediğimiz diğer ayarlar, dediğim gibi buradan da saniye başına düşen kare ayarlamasını yapıyoruz. İşte ses seviyemiz, işte Diğer özelliklerimiz istediğiniz gibi buradan kullanabiliyorsunuz. Hızlı video. Hızlı video burada gözüküyor. Uygulamanın kendi içinde gözükmüyor. Yavaş video gözüküyor. Ben kameranın çeşitli özelliklerini bu menüden de görebiliyoruz. Kamerada farklı çekim modları var. Bunları değerlendirebiliriz. Buradan rahatlıkla seçtiğimiz zaman buradan seçtiğimiz zaman uygulamayı rahatlıkla geçiş yapabiliyoruz video kayıt modları arasında. Çok güzel bir şey. Yani kaskımıza bağlıysa veyahut da arabamıza bağlıysa kamerayı ellemeden, su geçirmez kabın içindeyse veya işte kamerayı ellemeden buradaki modları ayarlayabiliyoruz. Galeriye girmemiz gerekirse şu şekilde bir tane video çekelim. Buradan galeriden çektiğimizi izleyebiliriz. Dilersek indirebiliriz. Avantaj olmayan bir durum varsa bu da harici mikrofon takamayacak olmamız. Onun haricinde her şey çok güzel. Görüntü çok güzel. 170 derecelik açı gayet yeterli. Video bu şekilde. Kamera bu şekilde. Görüntüsü gayet iyi. Dediğimiz gibi özellikleri var. Gayet kullanışlı. İşte yani tatilimizde, aracımızda, motosikletimizde, yani kampta, her yerde rahatlıkla kullanabileceğimiz bir kamera. Ve görüntü kalitesi de gayet iyi. Kamera bu şekilde. Fiyatı da internette 1200 lira.
Biz İzmit'ten Delta Fotoğrafçılık'tan 1050 TL aldık. Dezavantaj olarak şarjının çabuk bitmesi, mutlaka bir yedek batarya alınması gerekiyor. Onun haricinde aksesuar olarak çok fazla bir şey yok. Aksesuarlarına para vermeniz lazım. 800 lirayla 1200 lira alabileceğiniz en iyi kamera budur diye düşünüyorum. Diğer makinelerin zaten fiyatları malum, uçuk. Eğer aksi bir durum olursa, bir aksaklık yaşatırsa bize bunu da sizlerle paylaşırız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olursanız da seviniriz. Sağ olun.